Ah, sonunda evimize geldik be. Evet anne. Ama bu yaş biraz boş. Evet anne. Hmm, tamam ama onu babanıza sorun, babanıza. Bakın burada oyununuz var ama şimdi üstünüzü pijamayla gel. Ay, çok güzel burası. Makyajla dolu. Anne anne ben de yapabilir miyim? Olmaz kızım. Neden? Vallahi yani erken erken niye gidersin? Of ya, tamam ama gizlice bir gün uyuyacağım. Anne, babam beni kucağına alsın, olmaz. Şimdi de tamam. Hadi gel bak, gece oldu resmen. Birazdan bakın uyuyacağız. Babam pijamayla gelemedi bak. Aa, burası bizim odamız. Hatta hatta ben şöyle şeyler de yaptırdım. Benim pijamam da var aralarında ama başka bana pijama alırız ya. E, tabii bey yani. Aha burası da yani senin makyaj. Aa, burası benim makyaj odam, anladım. Aa, köpeğimiz. Üf, adı neydi onun? Ben nereden bileyim anne. Bak burada sen yatacaksın. Burada da dişin, anladın mı? Tamam. Anne, köpeğimiz nerede yatacak? Aa, onu bilmiyoruz. Tamam. Anne. Üf anne. Ne oldu? Da. Üf, yoruldum ya. İşte bir bana bir şeyler sor. E, acaba ba, e, neydi? Hmm, bana oyuncak almaya gidelim olur mu? Olur ki oğlum. Olur oğlum. Hadi siz yatın. Ben bu da orayı yani o köpeğimiz de yatar. Tamam. Oh be. Sonunda yattılar. Onun da yatı. O nerede yatacağını onu bilmiyorum ama hemen şöyle yatağına yenisini alırız diye bunu şey yaptım. Oy. Baksana şuradaki gözlerin. Neyse de ben bakmıyorum, sen giyin. Tamam.
Oh be, giyindim. Ha, giyindin mi? Tamam, hadi uyuyalım. Sabah. Ah bey uyan uyan. Üf, çok uykusuzum. Çok geç yattım zaten. Açamıyorum şu an. Biliyorum ben de şu anda zor açıyorum. Üf, ne var? Hadi bak köpeğimiz biraz da ay uyandı ki. Neyse biraz da uyusun. Çocuklar hadi kalkın. Üf ya, üf anne. Bak hani oyuncak almaya gidecektik ya. Ama şimdi yemek yiyeceğiz. Siz aşağıya inin de. Tamam. Hemen ben de şöyle bakım yapayım kendime. Bu bakımları da çok seviyorum. Ha. Sürdüm bu arada, biraz da şöyle sileyim, bu fazla oldu. Bu da köpek şeyi ama hiç kullanmış. Hemen şunu da süreyim, tamam. Şöyle kapatayım. Burada da makyaj eşya var şimdi. Şunu da süreyim, bu dudağımı iyileşti. Ay gitmedin mi siz? Tamam hadi gelin. Gidelim. Bak çocuklar havuzu yaptırmadık. Ya biraz daha havuz. Hadi geldik. Tamam hadi. Hadi çocuklar siz biraz burada bekleyin. Hani burada niye televizyon yok? Ay siz tablet. Aa, bu ne? Bu ne be? Bu ne? Ama bu ne lan? Ha, bu ne? Ay bu ne? Bunu kapat. Aa, ben tabletime bakacağım ya. Canım sıkıldı. O niye ne, ne kardeşim? Yo ben senin ab neydi abinim? Yo ben senin ablanım. Hadi böyle bunlardan alalım. Tamam. Oturalım bakalım. Bu oyunu oynayacağım. İyi ben de şu, ay, şu ayağım açım. Ben de bunu oynayacağım. Bu mu? Gezegenlere vuralım. Bu başlıyor. Tamam hadi. Bey sen de gel. De yemek yapalım ya. Şu etle yapılan şey ne? Ki oh yaptım. Tamam bey hadi şunu. Bunu biz yiyeceğiz. Şimdi çocuklara da şey yapacağım ya.
Bey onları da şuradan aldık ama yine paramız gitti ya. Olabilir ya. Ne? Hemen şöyle yapayım. Üf, ben kendime kahve yapacağım. Sen başka bir şey yapar. Üf, onu yap. Sen de kendine yani başka kahveden yapar. İyi, ben de bu kahveden yaparım. Hadi sen de yap. Beklemeden. Ay çocukların da canı canı çekti ya. Bir şey olmaz değil mi? Canı çeken benimki de o koyu renk. Ha. Onlarınkine. Hemen onlarınkine şöyle koyayım. Ay şunu da şöyle koyayım. Hadi ge- gelin çocuklar. Üf, tamam anne ya. Şu tableti de kapatamıyorum. Onu da ben kapatayım ya. Uf, sen kapatma her şey, bütün her şeyi. Anne biz de onlardan yemek istiyoruz. Olmaz artık yani kızım. Hı. Anca kaç yaşımıza gelince on yaşınıza bile gel. Neydi? on yaşınıza gelince bundan yersiniz. Ama kahve içemezsiniz. Bunlar da yani bey. Üf, kardeşim bunlar çok gıcık ya. Üf, yere atayım. Üf, olur mu öyle şey? Neden yere atıyorsunuz çocuklar? Ben hemen şunları yerleştireyim. Hemen şöyle. Demi? Hemen şöyle koyayım şu bardak. Kızım siz isterseniz sokağa çıkın. Üf ya tamam. Hmm, burada da hiçbir şey koymamışlar aynı. Üf. Sanıyorum la la hemen geldim. Üf, oynuyor. Ben hemen şunları koyayım. Dedim çok zor ya. Şöyle koyayım. Üf, koyayım. Ve şunun üstüne koyayım. Üf. Şurada bari İçine su temizlenmiş. Hadi biz giyinelim çocuklar, gelin siz de. Heh, geldik çocuklar, hadi gelin. Biz şimdi giyineceğiz, siz de giyinin. Üf, sen çık, ben giyineyim bir. Şunu giyeceğim, bu benim favorim. Üf, biz, ben de hemen giyeyim. Bu, ben de elbise giymiyor. Tık tık tık. Anne giyindi. Hayır durun. Sen çık bir, tamam o zaman. Ben şunu giyeyim. Biraz hava soğuk oluyor. Tamam hadi. Sen de çık bir. Ben şunu giyineyim. Ama hava soğuk olabilir diye böyle yanıma şundan alayım. Çocuklar hadi size oyuncak almaya gidiyoruz. Köpek de hala uyuyor ya. Anne buraya geldik ama ben korkuyorum. Tamam ama durun bak. Baksanıza. Çok eğlenceli duruyor. Güzel ya. Güzel işte kızım. Ay yağmur ya. Ya durun. Öf, dur be. Ya çık baba. Öf, tamam. Oğlum yani hemen kızmana gerek yok. Ay. Hemen şuradan koyayım. Vay. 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 Çok eğlenceli. Vay. Hı. Çok eğlenceli. Ama korktum ya. Ay, tamam. Gelir misin artık bıdığım benim? Heh. Geldik. Üf, ah, anne ben buradan bir şeyler yapacağım. Üf, tamam. De geçin. Üstünüzle mi yapacaksın beyefendi? Evet. Bir, hadi bak kızım. Bu ne be? İyi. Bu ne? Bu ne? İğrenç. Bunu atalım ya. Bu ne be? İyi, bunu atacağız. Ha, buranın acaba rengini nasıl değiştirebiliriz ki? E, tamam. Dur bir bey bakalım. Bu ne? Aa, buna basalım. Olur.
Onunla böyle yapacak. Peki bunu, bunu böyle böyle boyayalım gel bir kızım. Tamam baba. Böyle boyasak mı? Tamamdır. Şimdi üstüne şöyle bir tane şey ekleyelim. Güzel oldu mu? Aa, evet baba. Uy, ne kadar oldu güzel. Burada şöyle panoyu ekleriz diye herhalde böyle yaptılar. Ay çok güzel oldu. Buradan da sıkıldım. Geldik. Bak seni buraya yazdıracağız, anladın mı? O güzelmiş aslında. Biraz yaramazlıklar yapılır. Bak ne güzel görüyor musun? Hemen. Aa, merhabalar. Siz burada kalacaksınız. Evet, biz burada şu an kalıyoruz ama biz gideceğiz yarın. Tamam hadi. Bunlar da çok güzel. Geldik. Bakın burayı da gezmiyor. Oha, burası çok güzel. Burada da kalabilirsiniz isterseniz. Burada da kalınacak yer var. Bakın böyle yer var, ne güzel. Merhabalar. Bak sen görüyor musun? Annem bak giyindi. Biz annenle buraya geldik. Bir de buraya bakın bak. Bak şöyle şey var ya. Güzel değil mi? O çok güzel ya. Ben de buraya yazayım. Bana ne, bana ne, bana ne. Tamam mı? Yani çok abarttınız. Ay, bunları kapatalım da bir yer açık dursun bari. Ne atlayacağım lan ben. Ne atlayacağım, çekilin. Ne atlayacağım. Olmaz kızım, dur la. Ay bana ne lan? Atla lan. Atlayacağım. Atlıyorum, hiç atlıyorum. Gidemiyorum ki. İyi tamam ya. İyi ben de bunu atayım. Gitmiyor ki. Hiçbir şey neden gitmiyor. Ben size küstüm, ben gidiyorum.